Merhaba efendim, ben Vocimera, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda toplam dört yüz beş yüz online olan genelde bir sunucum var biliyorsunuz, G T P R zaten iki senedir açık ve üç senedir de private server içindeyim. Bu sunucu iki senedir açık. Biliyorsunuz benim bu konudaki istikrarım ve azmimi. Bu yüzden yeni oyunculara sunucumu tanıtmak, hatta eski oynayanlara da bilmediği bir sürü özelliğimizi anlatmak istiyorum. Çünkü sunucumuz gerçekten muazzam. Ya bu kadar güzel sunucumuzun tüm özelliklerini bilin ki çok fazla B G L kazanın. Çünkü çok fazla B G L kazanma yöntemi var. Çok fazla eğlenebileceğiniz yöntem var. Atıyorum her akşam mesela etkinliğimizin olduğunu biliyor muydunuz Discord'da? Discord'da sese girip mesela insanlara B G L dağıtıyoruz ve çoğu insan da kazanıyor gerçekten. Çünkü katılım otuz kırk kişi oluyor ve o otuz kırk kişi hem eğleniyor akşam, sıkılmıyor. Yani evde sıkılanlar için de hem bir etkinlik oluyor hem de aynı zamanda B G L dağıtmış oluyoruz bu insanlara. Onun dışında kendi insanların, insanların kurduğu kendi sistemleri var. Onlardan da eğlenip B G L kazanabiliyorsunuz. Yani bu videoda bunların hepsini anlatacağım. Gelmek isteyenler açıklamadan private sunucuma katılabilir. Video like yorum atan herkese tam kırk T L vereceğim private serverda. Sadece like yorum at ve Word'ünü yaz. Yani like at, Word'ünü yaz, kırk T L'yi kap kardeşim. Bu kadar basit. Bunları yapmayı unutma. Sadece like atacaksın oğlum, çok zor bir şey değil. Kısacık reklamlarımızı girelim. Arkadaşlar D L sadece altı buçuk lira. Almak isteyenler benden alabilir. Şu an Instagram'da ve YouTube'da en ucuz D L satan kişi benim. İleride artabilir veya azalabilir. Piyasaya göre değiştireceğiz. Voci adları satışa D M atarak D L satın alabilirsiniz. Hesap satışlarına tekrardan başladım. Yeni bir admin aldım. Her türden hesap satmaya çalışacağız ve istediğiniz hesapları da satın alabiliriz. Bize D M atmanız yeterli Voci Store. Son olarak da arkadaşlar kasino oynayanları G T P R Go bire bekliyorum. Ban yerse G T P R Go iki. Team G T P R yazabilirsiniz hoster olmak için veya şikayetiniz olursa. Ama D L altı buçuk lira abi, onu da söyleyeyim. Haydi videoya devam. Şimdi hemen ilk başta şöyle bir market su-, kısmımızı gösterelim. Bu çünkü sadece bizde olan bir özellik. Mesela burada Gems, bak burada bunlar var. Mesela bu sanırım Word, e, Word'deki her şeyi büyüten eşyalar filan. B G L direkt alabiliyorsun. Onun haricinde hemen markete geri geldiğimizde burada Blue Gemlock kısmında bizim eklediğimiz Growtopia'da olan ve diğer sunucuların kendi sunucularına ekleyemediği itemler. Yani atıyorum başka sunucuda oynuyorsunuz, bu itemler yok. Sadece bizde olan itemler bak. Aşağı in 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 bitmiyor. Onun haricinde G T P R dünyasında da başka, e, itemlar var. Yani aslında bütün kıyafetlere erişebiliyorsunuz. Burada bir on B G L falan diyor ama B G L'ye ulaşmak gerçekten basit. Çünkü farm yapıyorsun, direkt B G L kasıyorsun zaten. Ya da kasino oynarsın. Ya da ne bileyim B G L satın al. En, en kötüsünden on B G L benden satın al mesela Discord'dan D M at. Yani bu arada şöyle de bir şey göstereceğim. Pazar. Şu an göremiyorsunuz ama arkadaşlar bize pazar diye bir yer var. Şu an ekrana S S'ini koyuyorum. Bu pazarda ne yapıyor insanlar biliyor musunuz? Gidiyor istediği eşyayı satabiliyor. Adam mesela atıyorum yüz tane Zeus satıyor, tamam mı? iki liradan iki yüz lira kazanıyor. Zeus'u gidiyor yapıyor. Zaten bir rehber diye bir şey var. Birkaç tane item birleştirince Zeus oluyor. Aynı Growtopia'daki gibi. Onu gelip öğrenebilirsiniz. Zaten bize ticket açma sistemi var. Ya merak ettiğiniz soruları ticket açarak da insanlara sorabilirsiniz. Adam pazarda mesela yüz tane Zeus satıyor kanka iki yüz lira. Yani düşün ne kadar çok para kazanıyor. Çünkü bu sunucu en aktif sunucu zaten. Türkler arasında hiç bot basmıyoruz bak. Sıfır bot. Hiç.
Bak biz asla fazla göstermiyoruz online'ımızı. Zaten fazla göstersek on iki bin kişi olmaz ve chat akıyor. Bak şu an mesela seste altmış beş tane insan var. Seste altmış beş tane insan, altmış beş tane insan var seste. Bu insanlar yani seste A F K bırakıp biz yarışıyorlar. En fazla A F K kalan ya da en fazla aktif olan gruplar, ya o sisteme hemen bir dakika, önce bir kafanızı karıştırmayalım. Önce pazarı anlatalım. Ona da tekrardan geleceğiz çünkü. Pazarda insanlar eşya satıyor. Yani buradan benden çok para kazananlar var. Bu işi gerçekten ticarete dökenler arasında. Benden daha çok kazanıyorlar. Şimdi gelelim grup özelliğine. Şu an dediğim gibi altmış beş kişi neden sesli arkadaşlar? Bunlar gruplarını yarıştırıyorlar. Kendileri grup kuruyorlar. Diyorlar ki en aktif grup ben yaparım. İşte yirmi tane kişi topladım. Bak bu adamlar her gün aktif. Sonra şöyle şöyle etkinlikler var. Bizim etkinliklerimiz var. Onlara katılıyorlar. Onlar da başarılı elde ediyorlar. Ve sonucunda her hafta biz grup sahibi birinci gruba beş yüz B G L veriyoruz. Ya ya başka itemler falan da veriyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar? V I P, M I P mod falan bir sürü şey veriyoruz. Yani bu insanlar e, bir şeye ait oluyorlar. Anladınız mı? Yani bir o kadar aktif ki sunucu. Düşün altmış beş kişi seste şu an grup için yani. Böyle muazzam etkinliklerimiz, özelliklerimiz var. Zaten en önemlisi de arkadaşlar bizim adaletimizin olması. Yani iki yüz elli tane moderatörümüz var ve bu insanlar sen küfür mü yedin kardeşim? Hemen şikayet et moda. Tak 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 ceza uygulanır. Scam yedin, hap tok şikayet et. O kadar çok mod var ki oyunda ki hepsi de satın aldı bu arada. Yani hiçbirine öyle e, torpil geçerek vermedik. Ve e, bunlardan yarısı yani e, yarısından fazlası aktif arkadaşlar modlarımızdan. Ve bu modlarda iyi davranmak zorunda size. Hiçbirinin küfür ettiğini göremezsiniz çünkü küfür ederlerse onlara ceza uygularız. Öyle de bir sistemimiz var. Yani onlar gerçekten Growtopia'nın moderatörüymüş gibi davranmak zorundalar. Yani öyle labale işte çocukça konuşamıyor modlar. Hiçbir yetkilimiz böyle çocukça davranamıyor. Çünkü gerçek bir mod bilinci aşıladık tüm herkese. Ama e, yetkililere hediye, şimdi bu moda, mod aldı adam mesela. Moda Legendary hediye ediyoruz. Admin aldı diyelim. Adminler kasino team'i açabiliyor bu arada oyunumuzda. Onlar ayrıca ban atabiliyor vesaire. Ve e, onlara da üç tane Legendary hediye ediyoruz. Developerlar zaten give komutunu kullanabiliyor. Give'den eşya çekebiliyor. Ama Legendary de tüm Legendary'lere hediye etmiş oluyoruz. Ve yüz B G L falan da hediye ediyoruz developerlara. Bu şekilde yetki özelliklerimiz, hediyelerimiz var. Guardian alımı diye bir şey var. Yani e, çoğu yerde var ama ilk biz getirdik bunu. Guardian. Yani Guardian olabilirsiniz. Guardian olduğunuzda moderatör olma şansınız var çalışkanlığınıza göre. Herkese vermiyoruz. Çok nadir seçiyoruz ve seçtiğimiz Guardianları da anket yapıyoruz. Yani ikisi arasında oylatıyoruz. En iyi seçilen kişi Guardian seçiliyor. En iyi set ve vote video kanallarımız var burada. Bu kanallar çok basit kanallar. Zaten Discord'umuza geldiyseniz bu kanalları görmüşsünüzdür. E I S yani en iyi set, en iyi set yapan birinciye V I P, ikinciye atıyorum elli B G L tarzında ödüller var. E I S Info kanalında Bunları zaten ödülleri yazıyor. Mesela ben diyorum ki mavi set yapın. İnsanlar mavi set yapıp atıyor buraya. Ve en iyi yapana da biz tabii ki de ödüller veriyoruz ve verdiğimiz ödüller çok yüksek. Şimdi burada size bir ikazda bulunmak istiyorum. Bir çok önemli bir duyuruda bulunmam lazım. Votvi. Bak bu Votvi dünya yapıp atma. Şu an yedi sekiz kişi katılmış ve kazanma ihtimali çok yüksek. Kat-, şu an katılırsan bir haftamız kaldı. Şu an katılırsan kardeşim çok güzel bir World tasarlarsan bunu Growtopia'dan veya internetten esinlenebilirsin. Çünkü hazır e, World tasarımları var. Onlardan alıp böyle kendine yapabilirsin. Birinci olursan moderatör kazanıyorsun. Abicim moderatör yüz elli liralık bir yetki ve sen sadece dünya tasarlayarak moderatör olma şansın var. Aynı zamanda zaten B G L de hediye ediyoruz. İkinci olana da hediye var. Üçüncüye de hediye var. Hiç kazanamayana da ödül var çünkü emek verdiği için. Ya onlara da beş B G L veriyoruz diye hatırlıyorum. Zaten orada da Votvi Info diye bir kanal var. Orada zaten e, öğrenebilirsin kardeşim. Bu arada e, şunu da söyleyeyim. Slash News ya da sen her oyuna girdiğinde zaten otomatik e, karşına çıkacak bir ekran var bu. Burada arkadaşlar yapmış olduğumuz tüm update'leri size gösteriyoruz. Yakın zamanda tekrar bir update'imiz geldi ve ileride tekrardan update gelecek. Summer Festival var, Harvest var, Growgonut. Ya bunların hepsi aynı anda gerçek Valentine. Bu da var. Yani bunların hepsi aynı anda Growtopia'ya gelmiyor ama bizim sunucumuza geldi. Yani bunların hepsinin aynı anda Growtopia'ya gelmesinin imkanı yokken biz bunu private server'ımıza getirdik. Ee, Build Battle şu an devre dışı ama tekrardan devre e, dışı değil, devre içi <laughs> amına koyayım. Devre içi edilecek. Daily Quest, Daily Quest'i her gün yaparak Grow Token kazanıyorsunuz ama şöyle de bir şey var. Oyunda otuz dakika A F K durduğunuzda da otomatikman Grow Token kazanıyorsunuz. Mesela size şöyle bir şey göstereyim. Bizde ayrı bir market kısmı var demiştim ya, bak Grow Token diye bir kısım var. Grow Token bunları elde edebilirsin. Bu benim kendi eklediğim, yani kendi, hepsi kendi eklediğimiz itemlar. Bunlar bizim custom itemlarımız. Mesela bu üçlü alan tek atıyor, bu tek atıyor. Bu bizim kendi eklediğimiz item. Bunlar görünüşü çok güzel olan itemler. Mesela elimde bu var, gördünüz. Bu çok güzel abi, çok havalı bir item bence. Yani en azından bize ait olan itemler. Zaten Growtopia'da olan tüm itemler var. Neyse biz ne diyorduk lan? Ee, ha Grow Token. otuz dakikada bir Grow Token geliyor oyundayken. Siz yani oyundayken sohbet ettiğinizde otomatik Grow Token kazanacaksınız. Atıyorum beş saat oynuyorsun. beş saatte on Grow Token kazanabilirsin. Yani düşün bir haftada yetmiş Grow Token olur ve bize bizdeki tüm itemları elde edebilirsin ki zaman nasıl geçtiğini anlamıyorsun zaten. Çünkü sunucumuzda çok eğlenceli bir ortam var. İnsanlar sohbet ediyor, muhabbet ediyor, kasino oynuyor, ticaret yapıyor, farm yapıyor. Yani gerçek Growtopia mantığı var. Hem de daha kolay kasılıyor ve sunucumuz bak sekiz aydır restlemiyor bu sunucu. Bak başka sunucular görüyorum kardeşim. Adam <laughs> haftada beş res atıyor amına koyayım. Ama bizde bak sekiz aydır reset gelmiyor. iki yılda iki kere reset attık diye hatırlıyorum. Onda da bizden kaynaklanan sıkıntılardan değil, oyunda dupe mupe olduğu için. Ama biz coder değiştirdik ve şu an yeni coder'ımda çal-, yani V M'da çalışırken sadece bir kere oldu. O da ilk başta düzenlemek için yapma. O V M'ı yeni aldığımda, yani adam yeni geldiği için reset atması gerekti. O yani. Onun dışında reset olmadı bizim sunucumuzda ve lag yok. Yani lag vardı, çözüldü. Çünkü V P S aldığımız firmadan kaynaklı birkaç sıkıntı çıktı. Ama hallettik. Şu an lag yok mesela. Dupe de yok. E, videoları görürsünüz zaten. Ya Dupe bak bize sekiz aydır V M'la çalışıyoruz biz. Ha, bir senede belki kaç ay oldu hatırlamıyorum ama bir senede olmuştur belki. Gerçekten hiç reset yemedi.
E, bir kere falan yedi. Hiç dupe yok, lag yok. Yani bunların hepsi zaten sizlerin bu sunucuya gelmeniz için en önemli sebepler. Yani ben daha iki senedir zaten ben bu işteyim. Ki şöyle de bir şey var. Bak tek gelme sebebiniz şu bile olabilir abi. Çünkü ben bu işi iki senedir yapıyorum. üç senedir private'im var. iki senedir de bu sunucu açık. Yani ben kaçıp gidemem. Bu benim işim artık. Ben kaçıp gidemem. E, bu sunucuyu kapatsam bile yeni sunucu açarım. Ve size yetki, yani yetki satın alanlara ya da parayla item satın alanlara ben tekrardan onlara itemlerini ya da yetkilerini vesaire her şeylerini geri veririm. Onun haricinde ticket sistemimiz var ve bu ticketlarla ilgilenen elliden fazla yetkilimiz var. Yüzde yakın. Onu yüzde tamamlamaya çalışıyorum. Yani siz de yetkili alıma başvurabilirsiniz. Çoğu kişi yetkili almak istiyorum çünkü lazım. Ticket açıyor ve yardım gerekiyor insanlara. Bayağı konuştum bu videoda ama e, hiç boş yapmadım diye düşünüyorum. Daha bahsetmem gereken çok fazla şey var ama oyuna gelip e, insanlardan zaten bunları görürsünüz. Çünkü çok, daha çok şok olacağınız şey var. Yani iki senedir ben kendimi övmüyorum ama iki senedir bu işte olunca ben bir şey yapmasam bile bir yönetim kadrom var. Yani bu insanlar e, bir senedir iki senedir benim sunucumda oynayan insanları işte yönetime almıştım. Ve bu insanlar benim yerime zaten e, çok fazla iş yapıyor. Gerçekten. Yönetimdeki insanlara da çok teşekkür ederim. Yani bana güvenmiyorsanız bile bir artık öyle yani demokrasi var. Ya şöyle söyleyeyim. Başka private serverda lider tek başına yönetiyorsa bizde meclis gibi bir şey var. on kişi, on tane yetkilim var. Onların altında da insanlar var. Onların altında da onlarca kişi var. Ama benim baş on tane yetkilim var. iki tane de e, yönetim liderim var mesela. Yani ben mesela onlardan izin alıyorum çoğu konuda. Yani öyle bir sunucuyuz. Yani oraya evrildik. Bu eski olduğumuzdan kaynaklanıyor. Eski olduğumuz için düzen oturdu, sistem oturdu. Yani burada güvenli bir şekilde oynayabilirsiniz. En güvenli oynayacağınız yer burası işte. Ban yemezsiniz. Yeseniz ticket açar çözersiniz falan. Oh yoruldum. Video buraya kadardı. Like, yorum atan herkese kırk T L veriyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.